Evet arkadaşlar, Alparslan dedesini ziyarete geldi. Biliyor musunuz arkadaşlar, burada kediler, köpekler, kuzular, tavuklar, her şey var değil mi Alparslan? Alparslan burayı çok seviyor. Şimdi arkadaşlara da gösterelim anneciğim.
Oley.
Evet, hadi gösterelim. Nerede anneciğim kedi? Bak kedi arkanda, bak bak bak, kediye bak anneciğim. Miau. Miau. Nerede anne? Bak bak bak. Yemek verelim mi kediye? Alex nerede anneciğim, Alex? Alex'e gidelim mi anneciğim? Hadi Alex'e gidelim anne. Hadi Alex'e gidelim bakalım. Kamyonu da bırakmıyoruz bu kedimizden biz. Hadi hadi hadi. Ah Alex merhaba. Merhaba Alex.
Nerede bu?
Evet, yavru kuzunun yanına girdik. Nerede anneciğim yavru kuzu?
Nerede?
Gel elimi tut, elimi tut, yavru kuzuya bakalım. Neredeymiş annem bu?
Şu arkada bak.
Nerede?
Orada.
Nerede, gördün mü? Ay geldi anneciğim bak. Bak burada burada Alparslan. Ay gel gel yavru kuzu, gel gel. Kaçtı. Ay annesi bize kızdı Alparslan. Bak annesi bize kızdı. <laughs> Alparslan ay bak süt emiyor Alparslan, süt emiyor.
Ay, baba.
Anneciğim anneciğim tutalım mı anneciğim? Gel bakalım minik kuzu gel. Ay anneciğim. Aa, annem gel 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 bize gel bize. Anneciğim gel. Minik kuzu merhaba de anneciğim, ona merhaba de.
Merhaba.
Ah. Biri çiş yapıyor galiba Alparslan bunların. Ah, <laughs> hangisi yapıyor?
O yapmıyor. Hayır hayır, o yapmıyor.
Gel gel minik kuzu bize gel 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 gel. Gel minik kuzu gel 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 minik kuzu gel. <laughs> Nerede anneciğim? Ay ay ay. Annesi çok kötü bakıyor bize yalnız Alparslan kızıyor galiba. Bak <laughs> yaptı Alparslan. Annesi kızma, azıcık seviyoruz biz.
Baba.
Ama azıcık seviyoruz annesi. Çok tatlı bebişin var annesi senin.
Baba.
Hadi. Bak. Gidelim mi yanına? Hadi gel gidelim. Çok yaklaşma, çok yaklaşma, gel. Kızarlar sonra sana. Aa, çok seviyorsun değil mi Alparslan sen bunları? Evet anneciğim, çok tatlılar.
Ayşegül nerede Alparslan?
Bak Alparslan nasıl bakıyorlar sana. Yanına gelecek galiba.
Ayşegül gel. Ayşegül.
Nereye gitmişler? Aa, oradalarmış. Ne yapıyorlarmış onlar bakalım? Oo, kazlara bak.
Dedi kardeş.
<gasps> Hayvanat bahçesi gibi burası değil mi anneciğim? Her şey var burada. Ördekler, kazlar, kuzular, köpekler, tavuklar, her şey var değil mi anneciğim? Evet annem.
Orada giyiniyor.
Değil mi anneciğim?
Burada burada burada.
Gıt gıt var orada değil mi anneciğim? Onların yumurtasını yiyorsun sen değil mi annem? Seviyor musun sen yumurta yemeyi? Evet arkadaşlar, bugün Alparslan dedesinin çiftliğini gezdi. Arkadaşlara bir bay bay yap bakalım anneciğim.
Ba.
Kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi ve izlemeyi unutmasınlar değil mi anneciğim? Bay bay.
Ba.